Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Bilen. Bir gün meyveli parfe yapıyoruz. Eriklerimi güzelce doğruyorum. Şeftalileri de soydum ve doğradım. Bir paket kakaolu bisküvi, bunları da kırıyorum. Bir paket krem şanti, bir bardak süt, 200 milimlik. Bunu da koyup güzelce çırpıyoruz. Kabıma bisküvitleri koydum. Doğradığım şeftali ve erikleri de koyuyorum. Bir avuç ceviz, bir avuç da damla çikolata koydum ve karıştırıyorum. Hazırladığımız karışımın içine döküyoruz krem şantiyi ve güzelce karıştırıyoruz. Kek kalıbını streçle kaplıyorum. Hazırladığım malzemeyi içine boşaltıyorum. Yayıyorum ve üzerinde kapatacağım. Buzluğa atıyoruz. 4-5 saat dinlendiriyoruz ve streçten çıkartıyorum. Kesip servis yapıyorum. İsterseniz üzerine çikolatalı sos da dökebilirsiniz. Afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.